Herkese merhabalar. Bugün Özdebir'in Türkiye genelinde ikinci denemesini yorumunu yapacağım. T Y T kısmını. Şimdi özellikle bu deneme e, orta zor arasındaydı bence. üç dört beşten daha mı zordu? Bana göre daha zordu ama daha yüksek geldi üç dört beşten. Onda doksan beş gelmişti. Bunda doksan altı buçuk geldi. Aslında arasında çok bir fark yok ama olsun. Mesela üç dört beşte benim Türkçe netim daha yüksekti ama ee, burada daha düşük geldi. Ama ben zaten zorlanıyordum Özdebir'in Türkçesinde, o yüzden düşük geldi bunda birazcık daha. Ee, bunda neyi yapamadım? Dil bilgisi sorularını yapamadım bunu bunu. Ee, paragrafta iki yanlışım var sanırım. Ee, bir de bir boşum var paragrafta. O şekilde. Yani Türkçesi bence ortaydı. Orta zor arası. Çok da zorlamıyordu ya. Ama ben genel olarak Özdebir'de zorlanıyordum. Bunu aştığımı söyleyebilirim. Şimdi sosyal bilimlerde şu soruyu yapamadım. Bu erozyonmuş sanırım. Ama hala bir muallaktayım yani. İnşallah resmi cevap anahtarında erozyondur. Onun harici burada da on yedi buçuk net yaptım. Bakayım şuna. İşte harita soruları vardı coğrafyada şöyle. Onlar belki zorlamış olabilir. Onun harici çok zorlanmadım. Bir de dinde galiba yorum sorusunu yanlış yaptım. Başka da yanlışım yoktu. Felsefe kolaydı bu sefer. Temel matematikte e, ilk kısımlar zorlamadı. Hemen şak şak gitti. Bu soruyu neden yanlış yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama sanırım işlem hatası ya da başka bir şeydir büyük ihtimalle. Kafam karışmıştı zaten bu soruda da. Neyse. Sonrasında bu soruyu zaten hiç yani yapamam kafasıyla direkt atladım. Fonksiyon sorusu. Aslında fonksiyonla çalışmıştım ama neden olmadı bilmiyorum. Matematik çok zor değildi. Ama oyalayıcı soruları vardı ya da ben işlem hatası yaptım sürekli, o yüzden oldu. Birazcık vaktimi aldığı için otuzdan fazla soru işaretleyemedim. Bunda da yirmi yedi virgül yetmiş beş netim geldi. Yani yaklaşık yirmi sekiz net. Öyle. E, geometriden bir soru işaretleyebildim zaten. Diğerlerinin vaktim yetmedi. Ama hani baktım şöyle bir. Yani vaktim yetişmedi dediğim soru seçemedim. Çünkü hepsi zor geldi gözüme. Yani şunu yapayım derken sürem bitti. Buna da sonra bakacağım tekrardan. Sonra fen kısmına geçtim. Fen gayet bayağı kolaydı yani. Hele fizik bayağı kolay. Ben normalde fiziğim kötüdür. Bunda altı net yaptım fizikten.
Tabii gerçek mi değil mi onu da bilmiyorum. Ama inşallah doğrudur <laughs> fizikteki yani. Ondan sonra fizikte bu şekilde. Ee, kimyada da kolaydı. Bakayım kimyadan full galiba. Aynen, kimyada hiç yanlışım yok. Biyolojide de biyolojide yine çok zorlamadı da bir tane boşun bir tane de yanlışım vardı. Şu yanlış sanırım. Omurgalı hayvanlarla alakalı. Bu sınıflandırma bu. Ama sınıflandırmayı ben zaten çalışmamıştım. O yüzden çok... Bir de bu, bunu da hep yanlış yapıyorum ama hep. Yani asla dikkate almıyorum. Asla da ders almıyorum. Bu, bu sorularda hep yanlış yapıyorum ve hep de çıkıyor. Bunu öğrenmem lazım artık yani. Öyle biyoloji de çok zorlamadım. Bence bu feni kolaydı ya. Sosyali de kolaydı. Matematiği orta zor arasındaydı. Geometri yine bence zordu. <laughs> O da belki kişisel görüş olabilir. Türkçesi de ortaydı. Matı da ortaydı. Geometrisi zordu. Evet, bu şekilde. Görüşürüz.